سلام دوستان عزیز، روز بخیر، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere İRNA Haber Ajansı'ndan ekonomi başlıklı bir haberini okumaya çalışacağım. Haberimiz هشدار سازمان هواپیمایی درباره بازگشت محدودیت‌های پروازی. Evet, uçuş sınırlamalarının geri getirilmesi hakkında Ulusal Havacılık Teşkilatı'nın uyarısı. Evet, burada görüyorsunuz haberin kısa linki, tarih 2 Tir 1399 ve ekonomi başlıklı. Evet, konuyla ilgili bir fotoğraf var böyle. İran Air Hava Yolları'na ait. Evet. Tabii açıklamalarımıza geçmeden önce bu haberde geçen bazı kelimelerin anlamlarına bir göz atalım. Evet. Ez tariqi yoluyla, istifrağ-ı mudavim sürekli kusma, ovleviyet öncelik, ba beyanı inki beyan ederek, açıklayarak, bazgeşti mahdudiyethay pervazi uçuş sınırlamalarının geri getirilmesi ya da iadesi. Bahşi merbute ilgili bölüm, ilgili departman. Berhort kerden muamele etmek, işlem yapmak. Protokolhay behdashti sağlık protokolleri. Tezekkür ketbi yazılı uyarı. Teşennuç bir tür sarsıntı ya da titreme nöbeti. Tengiyi nefes, nefes darlığı. Ciheti için. Çunançi eğer. Hademat-ı zemini yer hizmetleri. Der gayri in suret aksi halde, aksi takdirde. Riayet desturil amelha talimatlara uyma ya da yönergelere riayet.
Revabit-i umumi, genel ilişkiler, umumi ilişkiler. Sazman-ı Havapeymai Kişveri, Milli Havacılık Teşkilatı ya da Ulusal Havacılık Örgütü. Surfehay mükerrer, tekrar tekrar öksürme, sık sık öksürme. Şivename, kullanım kılavuzu ya da yönerge. Tıpkı göre, uyarınca. Fasile guzarihay içtimai, sosyal mesafelendirme, sosyal mesafe koyma. Kadr pervazi, uçuş personeli. Kart nazarsenci, anket kartı, nazarsenci anket anlamında. Mihveri, yani mihverde yer alan, eksende yer alan, merkezi, esasi, temel, asli ya da ilkesel. Mes'ulani paygahi bihdaşti merzi furudgah. Havaalanı sınır sağlık merkezi sorumluları ya da sınır sağlık üssü mesulleri, sorumluları. Mulzem gerekli. Nefeshay gayri adi, düzensiz nefes alıp verme. Hemçunin aynı şekilde. Vahidi kontrolü pervaz, uçuş kontrol birimi, uçuş kontrol ünitesi. Evet, şimdi haberimizin ayrıntılarına geçebiliriz. Tehran İRNA, İRNA Haber Ajansı Tahran'dan bildiriyor. Soxenguyi Sazmani Havapeymai Goft. Havacılık Teşkilatı Sözcüsü şöyle söyledi. Soxenguy sözcü. Eğer protokolhay bihdashti, eğer sağlık protokolleri der pervazha, yani uçuşlardaki sağlık protokollerine riayet neşevet, riayet edilmezse, uyulmazsa, naguzir, çaresiz, mecburen, Be bazgerdanden mahdudiyet-hay pervazi hastim. Evet. Yani uçuş sınırlamalarına, mahdudiyet-hay pervazi, uçuştaki sınırlamaları geri döndürmeye hazırız. Yani geri döndüreceğiz, geri getireceğiz. Bazgerdanden geri döndürmek. Çaresiz mecburen uçuş sınırlamalarını geri getireceğiz ya da uçuş sınırlamalarını, uçuşla ilgili sınırlamaları geri getirmek zorunda kalacağız. Be guzareş ruzi duşanbe Sazman Hevapeymayi, Havacılık Teşkilatı'nın pazartesi günkü raporuna göre, bildirdiğine göre be guzareşi. Rıza Caferzade izhar daşt, şu açıklamalarda bulundu. Kulliye-i şirket-hay hevapeymayi, bütün havacılık şirketleri, furudgaha, havaalanları, şirket-hayi ki, o şirketler ki, hademat-ı zemini, yer hizmetleri, bar, yük, misafir ve hademat-ı vije, yolcu ve özel hizmetler irae midehend, yani sunuyorlar. Yani yer hizmetleri, yük hizmetleri, yolcu ve özel hizmetler sunan şirketler, halebanan pilotlar ve kadrı pervazi ve uçuş personeli, hademat-ı pervaz, uçuş hizmetleri, vahidi kontrolü pervaz, uçuş kontrol birimi ya da ünitesi, mesulani paygahi bihdashti merzi furudgah, havaalanı sınır sağlık merkezi sorumluları ya da sınır sağlık üssü sorumluları, karkonani hademat-ı misafir, yolcu hizmetinde çalışanlar, tamir ve nigahdari hevapeyma, uçağın tamiri ve bakımında çalışanlar, muvazzaf ve riayeti şivename-i kodi 1900 Sazman Hevapeymayi Kişveri hastend. Yani bütün bu saydıklarımız Ulusal Havacılık Teşkilatı'nın 1900 sayılı yönergesine, yani şivenameye, burada yönerge dedik, riayet etmekle mükelleftirler. Muvazzaf ve nokta nokta hesten. Yani şurada muvazzaf, sadece şu kısmını alalım. Yani neyle muvazzaftırlar, neyle görevlidirler, yükümlüdürler yani. Muvazzaf ve nokta nokta hestand. Ulusal ya da Milli Havacılık Teşkilatı'nın 1900 sayılı yönergesine riayet etmekle, uymakla yükümlüdürler. Ve efsud, o şunları ekledi. Bazresihay mustemir Sazman Havapeymایی Kişveri. Yani ülkenin havacılık teşkilatının düzenli kontrolleri, bazresi burada teftiş, kontrol anlamında. Ez bahşihay muhtelif, yani çeşitli bölümlerden ya da çeşitli bölümlerin Ulusal Havacılık Teşkilatı'nın çeşitli bölümleri sürekli olarak denetlemesi suret migiret gerçekleşiyor, gerçekleştirilmektedir. Ve çunançi ve eğer kutahi derin zemine, eğer bu alanda, bu platformda herhangi bir kısalık yani eksiklik müşahede şevet, müşahede edilirse, görülürse ve bahşi merbute ilgili bölüme, ilgili departmana tezekkuri ketbi yazılı bir uyarı ve der sureti tekrar ve tekrarı halinde tıpkı mukarrarat yani yönetmeliklere, mevzuat uyarınca berhort hahet şot, muamelede bulunulacaktır, uygulamada bulunulacaktır. Caferzade idame dad. Caferzade şöyle devam etti. Sözlerini şöyle sürdürdü. Eymeni ve selameti pervazha, uçuşların güvenliği ve selameti, ovleviyeti sazmanı hevapeymayi kişveri est. Yani Ulusal Havacılık Teşkilatı'nın önceliğidir.
Ve riayeti desturul amelha ve kurallara uymak, yönergelere uymak ilzami est. Zorunludur, gereklidir. Der gayre in suret, aksi takdirde bazgeşt be mahdudiyetha ve sınırlamalara geri dönüş. Der desturi kar, yani çalışma kanununda, çalışma kurallarında, çalışma biçiminde sınırlamalara geri dönüş der desturi kar garar hahet girift, yer alacaktır. Yani eğer bu durumun aksinde hareket edilirse çalışmalarda, çalışma kurallarında bir takım sınırlamalar geri getirilecektir. سخنگوی سازمان هواپیمایی کشوری، Ulusal Havacılık Örgütü Sözcüsü tasrih کرد. Yani açıklamalarına şöyle devam etti diyelim. Şunları söyledi. Tıpkı tearifi işare şode. Evet, şuradan devam ediyor. Der şivename-i bihdaşti. Tıpkı tearifi işare şode der şivename-i bihdaşti. Yani sağlık yönergesinde, sağlık ile ilgili yönergede işaret edilen tanımlamalar uyarınca, eğer bimari meşkuki, eğer şüpheli bir hasta, bimar hasta, meşkuk şüpheli, yeki ez elayimi, eğer bir alamet, ne gibi? Çun, çun gibi anlamında burada. Tebi bişez 38 derece, yani 38 dereceden fazla bir ateş gibi ya da başka surfehayi mükerrer, tekrarlanan öksürükler, yani sık sık yapılan öksürükler, nefeshayi gayri adi, düzensiz nefes alıp verme veya tengiyi nefes veya nefes darlığı, istifrağ-ı mudavim, sürekli kusma ve teşennuç ve titreme nöbeti daşte başen ne sahip olurlarsa, eğer herhangi bir şüpheli hasta bunlardan birine sahip olurlarsa, ciheti hefz-i selameti sayır misafiran, diğer yolcuların sağlığını korumak için ez pervazeş, uçuşundan cilogiri hahet şod, alıkonulacaktır, men edilecektir.
Ve o ba beyani inki beyan ederek, açıklayarak, neyi beyan ederek? Fasıla guzari hayi içtimai der movridi furudgaha, havaalanlarındaki bölgelerde, havaalanları bölgesinde sosyal mesafelendirme ve daşteni mask ve maske kullanma berayi temamiye müsafiran, bütün yolcular için ez mihveriterin usuli tavsiyeyi bihdaşti est. Yani sağlık ile ilgili tavsiye edilen asli bir ilkedir. Mihveriterin usul, yani en merkezi, en esasi usullerden bir tanesidir. Yani sosyal mesafelendirme ve maske kullanma olduğunu beyan ederek, yani ba beyani inki bunu söylemişti daha önce. Bunu söyleyerek, bunları söyleyerek be musafiran tavsiye kert, yolculara tavsiye etti ki, şunu tavsiye etti. Der sureti müşahedeyi her gune tehallüf veya aduli şivenameyi sazman. Evet. Der sureti müşahede, yani müşahede görülmesi halinde. Ne görülmesi halinde? Her gune tehallüf, her türlü tehallüf, yani muhalefet ya da uymama veya udul. Tabii bunu adul okumuştuk. Bunu udul diye düzeltelim. Veya udul. Udul ne demek? Udul de yani sapma. Her türlü muhalefet ya da sapma. Neyden? Es şivenameyi sazman. Yani teşkilatın yönergelerinden herhangi bir her türlü sapma ya da muhalefet görülmesi halinde meratibra mertebe, meratip mertebe demek tabi ama burada muhtemelen yani yetkililer anlamında kullanılsa gerek. Evet, burada meratibi yani yetkililer, makamlar ya da hiyerarşi gibi anlamlar verebiliriz. Yani Bu makamları ya da yetkilileri, belki bu kurala uymayan o sağlık tavsiyesi, maske bulundurma ve sosyal mesafelendirilmeyi uyma kuralına uymayan yetkilileri, makamları ez tariqi kart nazarsenci, anket kartı yoluyla, ez tariqi yoluyla, aracılığıyla be in sazman, bu teşkilata, yani o Ulusal Havacılık Teşkilatı'na ittila dehend, bildirsinler. Bildirmelerini tavsiye et, yani tavsiye kerd, ittila dehend. Hemçinin aynı şekilde revabiti umumiye şirketha ve furudgaha, şirketlerin ve hava alanlarının revabiti umumisi, yani halkla ilişkileri, genel ilişkiler birimleri, mulzem be irae-i guzarişi müdavimi iqdamati pişgirane suret pişgirane suret girifte khod ve sazman hevapeymayi kişveri hastend. Evet, biraz uzun oldu. Yani mülzem be nokta nokta hastend. Yani şurayı bir görelim önce. Mülzem be nokta nokta hastend. Yani bu aradakiler hepsi bununla ilgili. Yani yapmakla zorunludurlar. Ne yapmakla zorunludurlar? İrae-i guzariş. Yani rapor sunmakla, zorunlu, rapor takdim etmekle, bildirmekle yükümlüdürler, zorunludurlar. Yani muvazzaf be gibi. Neyin raporunu? Müdavimi iqdamati pişgirane-i suret girifte-i khod. Yani kendi yaptıkları, meydana getirdikleri, gerçekleştirdikleri önleyici adımların sürekliliğine, guzarış adımları sürekli, şu müdavimi guzarışla ilgilendirelim. İrae-i guzarişi müdavim. Yani sürekli rapor bildirme. Ne konusunda? Kendi gerçekleştirdikleri önleyici adımlar konusunda sürekli rapor vermekle mükelleftirler, yükümlüdürler. Yani mülzem be nokta nokta hastend. Nereye? Ve sazmani hevapeymayi kişveri, Ulusal Havacılık Teşkilatı'na. Evet, aynı şekilde bu şirketlerin ve havaalanlarının halkla ilişkiler bölümleri, departmanları mülzem be, bakın mülzem be hastend. Yükümlüdürler, yani mecburdurlar. Evet, ondan sonra da diğer söylediğimiz şeyler. Evet, haber metnimiz burada tamamlanmış oldu.
Evet, haberimizin başlığını tekrar hatırlatalım. هشدار سازمان هواپیمایی درباره بازگشت محدودیت‌های پروازی. Yani havacılık şirketinin uçuşla ilgili sınırlamaların geri getirilmesi konusundaki uyarısı. Evet, bu da İRNA'dan aldığımız bir haber idi. İlgili linke bakarak haberin metnini kendi sayfasından görebilirsiniz. Ben biraz kelimelerini açıklayarak okumaya çalıştım. Faydalı olmuş olduğu temennisiyle dersimizi okumamızı burada tamamlıyorum. Bir sonraki haftanın gündemiyle ilgili okuma çalışmamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.